Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bu canlı videomda arkadaşlar e, sizlere canlı bahiste hangi maça arkadaşlar e, alabiliriz, kazanabiliriz. Yani hangi maçta gol olabilir o şekilde arkadaşlar sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bir tane maç oynanıyor. Dünya Kupası A Ligi'nde Katar Senegal şu an iki sıfır kırk bir kırk sekiz atılmış. Bakacaksınız arkadaşlar, istatistik ikinci yarı diyeceksiniz. dörde iki ev sahibi çekmiş. dörde bir deplasman çekmiş. elli dörde kırk altı ev sahibi oynuyor. Şuradaki rakip cezası topla buluşma çok önemli. on iki kez ev sahibi, beş kez deplasman buluşmuş. Toplamda on yedi kez topla buluşma olmuş arkadaşlar. Şu andaki yetmiş sekiz ikinci yarı başladıktan sonra arkadaşlar ee, yaklaşık otuz üç dakika olmuş. otuz üç dakika şu şekilde bulacaksınız arkadaşlar. otuz üç bölü kaç dakika rakip cezasına girmişti arkadaşlar. Toplam on yedi kez bölü on yedi yapıyorsunuz. Bakın bir doksan dört yaklaşık iki kere rakip cezasına giriyor. Bakın direkt iki buçuk gol üstümüz geldi. Şu şekilde almıştık zaten. Bakın yetmiş altıda golü aldık. Katar Senegal bir altmış ikiden won arkadaşlar. Bu şekilde temiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Bakın golümüz geldi. Yani biz anlatırken gayet de güzel yetmiş sekiz dakikasında bu şekilde bakın iki kere rakip ceza sahasına girme var arkadaşlar. Topla buluşma var. Gayet de güzel. Yani bu şekilde yani yaklaşık bir doksan ikiye yakın bir rakip cezasının topla buluşma ortalamasını bulmanız gerekiyor ki golü bulun. Bakın bir doksan dört yaklaşık iki kere rakip cezasına giriyor. Bu şekilde canlı bahiste kazanabilirsiniz değerli dostlar. Maç şu an iki bir oldu. Yani bu maçın iki buçuk gol üstünün oranı kaçmış iki sıfır altı. Yediğimiz orana bakın yani. Güzel oranı kaçırdık. Yani iki üç gol maç sonucu iki yani e, bu şekilde canlı kazanabilirsiniz değerli dostlar. Yani temiz gerçekten. Leipzig Radomsk yetmiş ikide atmış mesela. Ama topla buluşma rakip ceza sahası toplamı burada yok mesela. İki direkt dönmüş. Yani yazmıyor. Yazan bir şey olursa daha güzel olur sizler için. Görmez açısından daha da güzel olur arkadaşlar. Rakip yani rakibin ceza sahası içinde topla buluşma e, istatistik olarak çok iyi. Arkadaşlar zaten bu maç iki bir. Şuna bakalım mesela, bunda hiç gözükmüyor. Gözükseydi gayet güzel olacaktı. Şu maça bakalım.
Açıksa şu anda. Bunda yazmıyor arkadaşlar. Sadece istatistik var. Ee, gayet güzel sonuç elde ettik. Şu anda dakika seksen. Yani maç mesela altı bir. Bakalım hangi maçta açık, ona göre bakacağız arkadaşlar. Şu an şu maçı bir daha bakalım. Dakika seksen. otuz, kırk beş. Ee, otuz beş dakika. Rakip ceza sahasına bakın. on iki, on üçüncüye girdi ve gol attı. Ee, beş arkadaşlar, on sekiz. Toplamda on sekiz arkadaşlar. otuz beş bölü on sekiz bir doksan dört. Bakın iki kere yine rakip ceza sahasına giriyorlar. Zaten iki buçuk gol üstü tahminimiz geldi. Yani bu şekilde gördüğünüzde temiz bir şekilde arkadaşlar canlı bahiste değerlendirebilirsiniz. Değerli dostlar, yani gördüğünüzde en güzeli bu şekilde almak. Başlayan bir maç olsa, yani rakip ceza sahası olsa gerçekten güzel olacak. Anlatım şekliyle anlatırdık. Anlatım şekliyle anlatırdık. Daha da güzel olurdu görmeniz açısından. Her neyse arkadaşlar, yani bu maçtan ee, kazancımızı şeyimizi gördünüz. Topla buluşmayı arkadaşlar. Maç şu anda iki bir oldu. iki buçuk gol üstü geldi arkadaşlar. Hala on sekiz, yani bu şekilde görmeniz yeterli arkadaşlar. Canlı bahiste bir maçı açtığınızda hemen başladıktan sonra maça bakmanız yeterli. Arkadaşlar daha da garanti, e, bu şekilde oynanabilir. Yani daha çok istatistik, e, rakip cezası topla buluşmayı gösterse, e, anlatım olarak daha da güzel olacak. Her neyse sıkıntı yok. Bu şekilde bu maçtan aldığımızı gördünüz arkadaşlar. E, daha çok sizler de bu şekilde görürseniz kazanabilirsiniz değerli dostlar. Canlı bahislerde bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Bu videomda bu kadar arkadaşlar. E, canlı bahiste nasıl kazanabiliriz, yani hangi maçlara e, istatistik olarak hangisine bakmamızı yeterli olduğunu zaten gördünüz. Rakip ceza sahası topla buluşmaya bakmanız ve e, ufak tefek bir şey yapmanız. Bakın şu an yirmi oldu. E, ufak tefek bir şey yapmanızda bak orası da baksaydık Leipzig maçına beş sıfır olacağını bilecektik aslında. Rakip ceza topla buluşma yok aslında. Ama istatistik olarak gayet güzel e, alınabilirdi. Her neyse. Bu şekilde rakip ceza sahası topla buluşmaya baktığınızda istatistik varsa arkadaşlar e, bölüp çıkardığınızda bu şekilde bir doksan dört yüksek ikiye yakın bir oran çıkıyorsa, yani iki kere adamlar e, dakika başı e, iki kere rakip cezasında buluşuyor demektir. Bakın bir gol daha oldu. üç bir oldu. Yani demek ki istatistik gayet güzelmiş. Az önce de baktık yirmi seksen dört arkadaşlar, e, kırk dört yani kırk beş beş desek seksen beş desek arkadaşlar kırk kırk bölü yirmi arkadaşlar bakın. kırk bölü yirmi gayet güzel, iki oran, iki kere rakip cezasına topla buluşuyorlar. Bu şekilde canlı bahiste kazanabilirsiniz. Şu anda üç bir oldu. Az önce arkadaşlar yaklaşık e, bir doksan dörtlük yine de baktığımızda üçüncü golde geldi. Bu şekilde kazanabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüzde maçları canlı bahiste değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Başka bir videomda, takip videomda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.